Doruk Bey'i beklemeyecek miydiniz?
Yok, ben bekleyemeyeceğim. Ya böyle kusura bakmayın pat diye olacak ama ben bir daha bu eve gelmeyeceğim.
İşi bırakıyorsunuz yani. Türkan Hanım, sizi kıracak bir şey mi yaptık?
Yok, yok estağfurullah.
Selamlar.
Hoş geldiniz. Biz de Türkan Hanım'la konuşuyorduk. İşten ayrılmak istiyormuş.
Anladım, tamam. Sen çıkabilirsin Pınar. Yarın görüşürüz.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Ben sizi meşgul etmeyeyim. Siz ajans ararsınız zaten, size yeni bir eleman gönderirler.
Bu kararınızın sebebi Zeynep'in kolyesini bulma şeklinizse eğer ben...
Yok, öyle bir şey değil. Ben zaten sizinle konuşacaktım. Nişantaşı biraz ters bize. Yani böyle trafiği falan, yani yorucu. Ayrıca Zeynep konusuna gelince de o da ters bize. Yani böyle içmeler, kalmalar falan. Bize göre değil Doruk Bey. Hiç değil. Zaten ben Zeynep'le de konuştum. Sizinle konuşacak bir şeyim yok açıkçası benim. Hakkınızı helal edin. Ben gideyim artık.
İçiniz nasıl rahat ederse Türkan Hanım, ben sizi evinize bıraktırayım o zaman.
Yok yok, ben sizin istemiyorum yani. Ben şoför falan da.
Lütfen Türkan Hanım, ısrar ediyorum. Salih, 2 dakikaya burada olabilir misin?
Tamamdır Doruk Bey. Bekliyorum ben. Buradayım zaten.
Tamam, bekle.
Ne haber?
Midem bulanıyor. Uykum var.
E tamam işte ne güzel, bu hafta evdesin, dinlen iyice. Dinlenirken de annenleri ara, istemeye geleceğimizi söyle. Ya bu işi artık çözelim. Bak Mine, sırf sen istemiyorsun diye Ozan'la kızlara bile söylemedim. Mine hadi artık bak, karnın çıkmadan bu işi bir halletmemiz lazım.
Eminsin yani. Ciddi ciddi evlenip anne baba olacağız.
Ya ne olacaktı Mine? Allah verdi bir kere. Yani biraz zamansız verdi ama verdi sonuçta. Başka ne yapacağız ki?
Salih sen bu bebeği sırf bu yüzden mi istiyorsun?
Ya o ne biçim soru? İstiyorum işte, ötesi var mı?
Tamam. Tamam neyse sen gelince konuşuruz. Ama bak Salih bana söz verdin. Ben tamam demeden kimseye söylemek yok. Hele o mikrop Ozan'a sakın söylemek yok, tamam mı?
Yandık.
Ne diyorsun ya? Hem Allah verdi diyorsun hem yandık diyorsun Salih. Benim kafamı karıştırıyorsun sen artık.
Şimdi kapatmam lazım. Akşam gelirim konuşuruz, tamam mı? İyi günler Türkan abla. Eve mi?